Videoya hoş geldiniz. Bu videoda size Vue 3 pluginleri yapmayı öğreteceğim. Vue ile nasıl plugin yaparsınız diye. O yüzden hemen başlayalım burada. Hemen bir tane terminal açarak başlayayım. Geliyorum buradan. Hemen şunu sürükleyelim. Geliyorum buradan npm init vite diyorum. Bekliyorum. Ve Vite project'ime diyorum Vue 3 plugin diye. Ve Vue TS seçiyorum ve artık cd Vue 3 plugin deyip code boşluk nokta yaptığım zaman VS Code'umu burada açıyorum. <clears throat> Evet, Vite projemizi kurduk. Gelip buradan pnpm dev yapıyorum. Tabii ilk başta indirmemiz lazım. Install yapın. Npm install yapın tamamen. Bunu bekliyoruz. Paketlerimiz indi. Bunları şimdi alıyoruz buradan. Bakın, app vue'umuz falan var. Bunlar klasik Vue. Şunları hatta büyüteyim sizin için. Daha da büyük olsun. Tamamdır. Şimdi plugin yaparken nasıl yapacağız? Bunu da bir pnpm dev ile açalım. Ve uygulamamız şuradan localhost bir açalım. Ve bakın, tarayıcımız açıldı. Şimdi plugin yapmanın asıl olayı çok basit bir şey. Gelip burada kendinize app vue'nuz var ya, burada bir tane dosya açalım gelin. Plugins diye. Ve plugins'in içinde de plugin.ts diyelim. Ha, siz JS de diyebilirsiniz. Ben şu an TS diyorum. Benim şu an TypeScript'te yaptığım özel şeyleri siz kendi projenizde yapmayın. Eğer JavaScript kullanıyorsanız tabii. Şimdi buradan eğer TypeScript'çiler için import from Vue'dan gelip buradan plugin'i import edin. Plugin tipini. Eğer JavaScript kullanıyorsanız yapmanız gereken çok daha basit. Biraz yok, çok basit değil de biraz farklı. Burada mesela const plugin eşittir obje yapıyorsunuz buraya. Ve bu tipi buraya veriyorsunuz TypeScript'te 2 nokta plugin diye. Ve burada da bakın bizim plugin ayarlarımız var. Install'umuz var. Eğer JavaScript'seyseniz buraya şöyle açın. Bakın, slash yıldız yıldız yaptığımız zaman otomatik geliyor bize VS Code'da. Add type süslü parantez için açıyorsunuz. İçine plugin yazıyorsunuz. Ve burada da yine şeyleriniz gelmesi gerek ama ben TypeScript kullandığım için o yüzden benim şurada hemen quick fix atalım. Hemen şurada, evet, gördüğünüz gibi. Ve şurada hafif değiştireyim şunu. Devam edelim. Şimdi burada bizim bir tane install dosyamız var. Install'umuz var. Install bu kadar. Biz plugin yazarken böyle yazıyoruz Vue'ya. Hani buradan genel gelirsiniz ya, main TS'e gelirsiniz. App.use yaparsınız. Hani buraya nokta use yaparsınız. Bu bizim pluginimiz oluyor. Biz de kendimize bir plugin yazacağız. Aşırı basit plugin yazması. Sizde burada bir tane plugininiz var. İçinde install fonksiyonu olan bir objeniz var. Ve buraya <clears throat> yani bu app'in, hani create app'ten dönen app'in, şunu hatta şöyle yapalım. Const app eşittir create app diyelim. Sonra bunu da app.mount diyelim. Bunu böyle yaptığınız zaman app'iniz app.element size install kısmında bu gelecek. Bakın, buradaki her şey olan. Şunu büyütelim. Bir ufak aksaklıklar yaşıyoruz. Size bu gelecek.
Şimdi buraya geliyoruz. App plugins'e falan, void falan. Burada install'umuzdan bize ilk olarak app geliyor. İkincisinde options geliyor. Options. Options'lar ne oluyor? Burada app'imiz var ya, install'umuz var, options'ımız var. Başka install'umuzda ne var? Bu kadar. Ve buraya geldiğimiz zaman main TS'e, hani biz diyeceğiz ya şimdi. Bunu hatta bir dışarı çıkartayım. Export const plugin deyip main TS'ten bunu import edeceğim. App.use plugin diyorum ve bunu import ettim. Bakın ./plugins'ten. Herhangi bir sorun yok çünkü use bizden plugin tipinden bir şey istiyor. Ve bu da plugin aldı. Bu gelecek. Use kısmı gelecek buraya. Install fonksiyonunu burada çalıştıracak. Gelip yani tıpatıp buradaki her şeyi burada çalıştıracak. Yani burada gelip siz app.provide yapıyorsunuz ya mesela. Sıra sıra. Bunun aynısını app nokta şey yapacak. Bu ikinci parametre olarak, hatta ona girmeyelim. Hemen şuna girmeyelim. Ve pluginimizde ilk parametremiz app görüyorsunuz. İlki de options. Buraya optionlar geliyor. Siz plugin yaparken gelip buraya app.provide, app.component. Bakın burada kendi componentlerinizi kayıt edebilirsiniz. Mesela bir component kayıt edeceksiniz. İsmi ne olsun? SD ya da mesela my component diyeceksiniz. Buraya da component'ınızı vereceksiniz. Gelip burada mesela render yapacaksınız. Ve return hash, hani mesela buradan geleceksiniz. Kendi component'ını yazacaksınız. Hemen bir tane yazalım o zaman. Hash'ı import edeyim şuradan. Ben hani farklı dosyada yazmıyorum. O yüzden gözünüzün önünde yazayım diye oradan. Bir tane div olsun içinde. Sonra divimizin içinde bir tane eleman olsun. Bu iç elemanda da span olsun. Hash span yapalım bunu. Span'ımız olsun. Herhangi bir attribute almasın ve içinde de yazsın. Selamlar, ben plugin tarafından, büyük harflerle yazalım, kaydedildim. Sonra virgül atıp dizinin ikinci elemanına geliyorum. Bu da başka bir buton olsun. Gelip buradan diyorum ki mesela buraya da şey yapalım. Mesela app component'ımızda render var ya, gelip buraya setup çıkartalım. Biraz şu an bildiğiniz component yazıyorum. Hatta size render fonksiyonları gösteriyorum. Buradan da gelip ref'i alalım. Const count eşittir ref 0 deyip geriye de return ile count döndüreyim. Şu anda odam gitti. Return ile count'u döndürelim ve buradan gelip this.count'u yazdıralım. Nedense yazdıramıyorum. Niyeyse artık. Desteğimiz yok çünkü. Evet. Buradan da o yüzden de gelip define component'ı alıyoruz. Define component'la şunu define component ile sarmalıyoruz. Gelip bunu böyle yaptım ve gelip buradan böyle kapattım. Ve artık this.count any, hala any. Neden artık any bilmiyorum. This.count, neyse, this.count'u yaptık böyle, return hash döndürdük. This count'a gittik. Ve bu butonda kendisine on click olacağı zaman, yanlış yazmışız. Yazmamışız. Heh. On click olacağı zaman Gelip bizim this.count artı artı yapacak. Bu kadar basit. Bu bir fonksiyonumuz. Biz bunu my component olarak kaydettik. Şimdi app.vue'ye girdiğim zaman burada klasik count var ya, bakın artı artı yap eşit diyor. Bunu geleceğim. Ben burada hello world yazmış. Hello world'un içine giriyorum. Ve burada bir tane count var. Hani nerede butonumuz? Buton count demiş ya, ben gelip buraya benim my component'ımı yazacağım ve bunu zaten burada bakın app.use plugin yapmışım. Ve buradaki main TS'te de gelip ben bunu plugin TS'te install'un içinde app.component ile kaydetmişim tamamen tüm component'a, tüm uygulamaya. Gelip buradan ben hello world'a geliyorum ve şu butonu siliyorum. Ve gelip my component diyorum. Ve bakalım ne olmuş. Bakın, selamlar ben plugin tarafından kaydedildim diyor ve herhangi bir şey yapmıyor. Burada bir sıkıntımız olmuş. Bakalım hemen sıkıntımıza. Define component'ımız var. Burada bir tık sorunlar var burada. JavaScript sağ olsun. Garip garip sıkıntılar. Yani. Render fonksiyonumuz var. Render fonksiyonumuzsa return diye hash döndürüyor. Bu biraz this.count yazmışız. Haydi. <clears throat> Neyse. <laughs> Küfür yazmışız İngilizce. Neyse. Bakın 1 2 3 4 5. Yani direkt component kaydettim ben kendim bir tane. Component'ımız burada kalsın. Mesela diyelim <clears throat> buradan ben şey istiyorum. Component name diye bir şey istiyorum. Hani options. Gelip buradan obje verebilirim ya da direkt isim verebilirim. Mesela diyelim benim amacım bir component kaydetmek. Options olarak da component name'ini istiyorum. Buraya ben my comp, hadi direkt counter verebilirim. Ve geldiğim zaman main plugin TS'de burada console.log options'ı yazdırırsak bakın ne çıkıyor. Yazdıralım hemen. Bakın, options'ın içinde counter dümdüz, yani stringmiş bu. Buraya ne verirseniz buraya gidiyor. Ben bunu istedim, counter'ı. Gelip options'ı alıyorum buradan. Ve hani buradan direkt options'tan options'ın kendisini veriyorum. Bakın, burada herhangi bir şey olmadı. Burada çünkü my component'tı. Bunu counter yaparsak bakın geldi buraya, yani plugin yapmış olduk kendimize. Mesela başka ne yapmak istiyorsunuz? App.provider yapmak istiyorsunuz. Doğrudan tüm uygulamada açmak için. App.provide diyorsunuz. Mesela diyelim secret. Hani çok gizli bir şey bu. Buradan da ne veriyorsunuz? Abone ol lütfen. Gelip burada app.vue'da import diyorum. Import from Vue inject diyorum. Ve inject'te hani gelin buradan const msg eşittir inject secret'ı inject ile alıyorum. Ve buraya da div açıp arasına msg'yi koyuyorum. Bakın, abone ol lütfen geldi. Hani tamamen güzel bir şekilde çalışıyor. Install fonksiyonu sayesinde. <clears throat> Ve bu install fonksiyonu use bile yapabilirsiniz yani. Çünkü doğrudan şuradaki app'e erişiyorsunuz. Create app'ten gelen app'e. Burada gördüğünüz gibi option'ları yaptık. Hani burada böyle yapabilirsiniz. Şimdi hani tiplendirme yapalım. Nasıl yapacağız tiplendirme? Bakın.
Plugin install function var. Ve undefined var. Burada tip yapabiliyor muyuz? Benim çok fikrim yok. Bu yüzden de biz böyle kullanmıyoruz bunları. Mesela export const plugin yapmayız genelde. Ne yaparız biliyor musunuz? Export const yaparız. Create plugin. Ya da mesela create counter. Hani biz counter yapıyoruz ya şu an. Create counter yaparız. Hani create router gibi düşünün. Create pinia. Onun gibi şeyler. Create router yaparız. Bu bize ne döndürür? Plugin döndürür geri. Hatta bunu böyle yazmayalım. Bunu böyle yapalım. Eşittir bir fonksiyon. Ve fonksiyonumuz burada süslü parantezler var ya. Buna doğrudan return diyelim. Gördüğünüz gibi. Bir tık hani sorunlarımız oldu nedense. Plugins plugins has no expected falan filan. Burada şeylerimiz var. Has implicit any ve burada burasını neden düzeltmedi? Çünkü bundan dolayı düzeltmedi. Buraya bir tane daha açmadık. Neyse, bunu ben şimdilik parantezle sarmalıyorum bunu. Gelip buradan. Tamamen de oradan objeyi return etsin diye. Bakın, bu parantezle sarmaladığım için objeyi return edecekti oradan. Herhangi bir hatamız yok. Main TS'e geliyorum. Artık bende ne var? Create counter var. Create counter'da const app var burada. Bunu silip artık const counter eşittir create counter diyorum. Ve app.use counter'ı veriyorum. Artık böyle. Şimdi tiplendireceğimiz zaman işte biz böyle yapıyoruz. Mesela create counter'ımız var, değil mi? Create counter'ın burada options'ına gelip burada interface diyelim. Options name diyelim. Mesela string istesin burada name olarak. Ve burada install app'imiz de böyle ya. Bunu da tip yapacağız. Hemen nasıl yapacağımızı göstereyim. Install options, biz bu counter'a geriye plugin döndürüyor diyeceğiz. İki nokta plugin yapacağız buraya. Buraya plugin döndürdüğünü belli edeceğiz. Evet, artık hatamız yok. App var, options var. Şimdi bu options'ı istemiyoruz artık. Yani biz create yaptık ki options'tan gitmek istemiyoruz. Doğrudan parametrenin create'inden gelen parametreyi istiyoruz. Yani ben burada gelip artık option'ları benim burada, buna da options diyorum tip olarak. Ve options'ımın içinden gelip burada options'ımızı açalım. Const eşittir options diyorum. Ve içinden name'i alıyorum. Gördüğünüz gibi. Ve bunu da gelip buradan, burada eğer okumanızı zorlaştırıyorsa tam bilemiyorum. Bu sadece tip şeyidir arkadaşlar. Bu VS Code'a yeni gelen bir şey. Gelip burada artık name'i veriyorum component'ıma. Hani name. Ve burada define component, name, her şeyim var. Keşke şuradaki şey boşluk olmasa çok daha iyi olurmuş açıkçası ama var o. Yukarıdakinde olmuyor nedense. Bilemedim. Böyle define component yaptık. Setup'ımız var zaten. App.component method, hani name'imi aldık. Ve bakıyorum tekrardan. F5 atıyorum. Ne varmış? Options as it is undefined diyor. Evet. Gelip buradan artık create counter'ın arasına name'i verebilirim. Name counter veririm. Ve bakın böyle. Hatta bunu biz genelde ne yaparız? Opsiyonel yaparız, değil mi? Hani plugin yaparken. Gelip bu options'a da oradan read only ile bunu sarmalıyım ben.
Read only. Read only değil, optional yapalım bunu. Hani vermesen de olur kardeş. Optional değildi. Bilemedim tam neydi bunun tipi. Optional vardı. Yani tipi vardı bunun ama tam bilemedim ben de. Cannot find name optional diyor. Buna ne olmuş bilemiyorum. O zaman bunu name soru işareti koyuyoruz. Vermesen de olur diye. Options'ı buraya koyuyoruz. Hatta pardon, şuna buna soru işareti verip bunlara da soru işareti veriyoruz. Name'e hani varsayılan olarak name'i de counter yapıyoruz buradan. Bu sayede. Name ne demiş? Doesn't exist on types options ya da undefined demiş. Burada options'a ünlem çakalım. Yani burada işte bir garip bir durumlarımız var. Options ya da şöyle yaparsak bizim için iyi olur. Name'i string, bakın burada options ya da şey yapıyoruz. Bunu da as options <laughs> dersek artık hani bu da mantıklı olur. Gördüğünüz gibi. Obje'ye as options yaptım ya, bu direkt TypeScript'i kandırmak için. Bir de hata yapmamak için. Çünkü normal bir obje dönecek artık options undefined ise. Ve objenin içinde name'i arayacak. Name yoksa da name'i counter yapacak otomatikman. Ve geliyorum. Bakın counter'ım çalışıyor. Main TS'ime gidiyorum. Bakın main TS'imde herhangi bir isim vermemişim. Gelip ben buna derim ki mesela name'imiz sayaç derim. Artık component gitti. Ve gelip buradan hello world'e bunu da sayaç olarak değiştiririm. Bakın. Pluginler bu kadardı. Yani burada çok anlatacak bir şey yok. Buraya ne verirseniz onu yapabiliyorsunuz. Direkt ben bunu baştan aşağı gezeyim. Bunu yazarsınız kendiniz. Burada bir hash fonksiyonu yazdık, component yazdık kendimiz. Ve kullandık. Doğrudan create counter'ımız var. Options alıyor buradan. Kullanıyor. Bazı hani TypeScript'i kandırma yollarından gördünüz burada. Bakın. Gibi gibi. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.